Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle yine kasa açacağız. Devrim kasası ve kilowatt kasası. Toplamda 25-25 civarı aldım. Ortalama 50 tane kasa açacağız. <coughs> Siz de istediğiniz bir kasa varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Arkadaşların istediği kasaları açıyorum. 25-25 açacağım. Karışık yani. Bakalım buralardan bir şey alabilecek miyiz? Abi ilk açtık abi, bakalım. Güzel bir şey alacak mıyız? Alamadık. Şöyle devam ediyoruz. <coughs> Pardon, çok özür diliyorum. Şöyle geldik. Devam edelim. Şu AK gelirse çok güzel olur ya. Sen de kilowatt kasası açalım. Hızlı açtım. Hızlı açacağım biraz ya. Belki bir kukri falan çıkar. Var ya, 10 numara olur ha vallahi ya. Yok, çıkmadı. Şundan da bir tane hızlı açalım abi. Şimdi biraz normal açalım. Düşer herhalde bir şeyler. Yok, buradan da bir şey alamadık. Ya aslında bu kasanın skinleri güzel gerçekten. Bak gördüğünüz kadarıyla mesela şu güzel gözüküyor mesela bak. Baksana abi, çok güzel gözükmüyor mu? P2000 mesela. M4 zaten güzel. Yani güzel gözüküyorlar gerçekten. Kasa içeriği güzel ama verirse tabii ki de. Oo, kırmızı geçti. Tamam, buradan geçtik. Şöyle bir kilowatt kasası açalım. Kilowatt kasası, kilowatt. Burada kiralayabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Güzel bir Glock aldık. Sıkıntı yok. Şöyle abi açtım. Burada bir AWP Chrome topu da çıkartabiliriz. Aslında ben bir ara ondan almıştım. Çok kişi almış ondan ya. O yüzden şey yapmıyorum. Hadi lan ulan dedim belki bir anda patlar falan, patlamadı. Normal açalım biraz ya. Yok, buradan da alamadık.
Ya normalde böyle yüzlü falan açardım da çok fazla zaman harcayacağı için video çok uzun olacak. Bir de bazı işlerim daha var. Diğer sitelerden de video çekiyorum zaten biliyorsunuz. Bu arada 100 abonede çekilişimiz var. Çekiliş detayları 100 abone olunca bir tane video paylaşacağım. O videonun yorum altında ve videonun içeriğinde zaten söyleyeceğim neler gerektiği. Zaten sadece hani abone olma, like atma vesaire bunlar olacak. Hani ekstra bir şey olmayacak. Soranlarınız olmuş, o yüzden söylüyorum. Tabi yeni gelenler abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. O siktir, ne oldu lan? Ne alaka amına koyayım? O niye öyle oldu ki? Bak internet falan gitmedi. Aynen internet var. Neyse. Devam ediyoruz. Hadi oğlum. Güzel bir şeyler çıkarırsak çok güzel olur. Hala güzel bir şey alamadık. <clears throat> Ne alamadık? Sosyal kısımda. Hızlı patlattım. Ne kötü verdi ya. Lan bir şey alamadık ha vallahi. Böyle bir yanına yapıştırdım. Yine olmadı lan. Abi hiçbir şey alamadık ya vallahi. Hadi be oğlum be. M4 aldık tamam. Bu M4 güzelmiş bu arada. Bu M4 kullanılır abi. Az aşınmış. Güzel. Bu neymiş be abi? Burada CSGO yazıyor. Değişik. Hala bir şey alamadık. Bakalım. Bundan sonraki videolarda şey yapacağım. Yüzlü bir tane CSGO silah kasası var ya, siyah olanlardan. Onlardan açacağım. Onların başlangıç mesela ne kadar harcandığı en son söyleyeceğim tabii ki de. En son videonun sonunda söyleyeceğim. Hani yazacağım daha doğrusu. Ne kadar harcadık kasaları, anahtara vesaire ne kadar harcadık ve ne kadar kazandık. Hepsini toplayıp size söyleyeceğim arkadaşlar. Birkaç arkadaşımız yazmış çünkü. Ama bu karışık olduğu için bunu hesaplaması çok uğraştırır. O yüzden bir de zaten az kasa olduğu için yapmamıza gerek yok.
Yine bir şey alamadık. Abi ne oldu buna ya? Şöyle bir açtık, hızlı yapıştırdım abi. Vermedi. Bir tane daha hızlı yapıştıracağım. Hızlı hızlı açacağım ya. Bir anda düşebilir çünkü, biliyor musunuz? Şöyle o bak güzel UMP aldık, tamam. Ama devam ediyoruz. Devam etmek istiyoruz. Başka şeyler istiyoruz. UMP yetmez bize. Bir tane AK, bir de M4 vesaire alırsak bir şey alamadık. Şöyle şunu açalım. Açtık abi. Böyle hızlı bir şekilde patlattım. M4 geldi StatTrak. Bu M4 de güzelmiş bu arada. Birkaç tane stickerla daha güzel olur. Bir tane daha açtım. Aha, olmadı. Şimdi 4 6 tane kasamız kaldı arkadaşlar. 6 tane anahtarımız kaldı. O yüzden hızlı açacağım ya. Belki bir şey düşer ya. Şundan bir tane daha açtım. Son kasamız Klovat kasası. Zaten ama skinleri güzel ama ha. Baksana nasıl değişik değişik şeyler çıkar. Şimdi devrim kasası 4 tane anahtarımız kaldı. Güzel bir şey alamadık. Ama eşyayı siliyorduk. Devrim kasası bakalım şu şekilde yine açtık, olmadı. Son iki kasamız kaldı. Şunları da normal açacağım. Bakalım abi bıçak çıkarırsak var ya çok güzel olur son kasadan. AP ya yapma be kardeşim. Son kasamız arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İstediğiniz bir kasa varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ve yine son kasadan da bir şey alamadık. 100 abonede çekilişimiz olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.